Yani evet.
Ben şimdi yorumlayacağım mı, mütercimlik mi yapacağım?
Yok yok, mütercimlik yapmayacaksınız. Çok açık bir şey yani, çok net. Erdoğan gitmeli diye, Erdoğan must go diye çıktı The Economist. Erdoğan gitmeli diye. Yani bir ülkedeki seçimlerin dünyanın en iyisi, en önemli seçimi olduğunu söyleyeceksiniz ve orada Erdoğan gitmeli diye manşet atacaksınız. Küresel sermayenin en önemli yayın kuruluşu olarak. Nasıl böyle bir şeye cesaret eder? Yani bu ne demek Allah aşkına ya Taceddin Hocam? Buna da bir Türk milletinin bir ferdi olarak ne kadar tahammül edebiliriz buna?
Onu herkes kendi Türk milliyetçiliği ve vatanperverliği ile sigaya çekecek. Onun ben bilemem. Yani midesi kaldıran yesin aşı demişler ya. Midesi kaldıran yesin aşı. Ben Ekrem İmamoğlu'nun hakkında atılan, Yunanistan'da atılan manşetleri sineye çektiğini ve çok mutlu olduğunu gördüğüm bir Türkiye'de yaşadığım için bana garip gelmiyor yani. Adam diyor ki ben bu yolda ilerleyeyim, bu manşetlerle çalışayım, en olmadı torunum İngiltere'ye başbakan olur diyor. <laughs> Türkiye'de görülmedik bir strateji değil ki. Ki eskisi gibi böyle sağda solda kıyamazlar da bana diyor.
Ali Kemal'in torunu Boris Johnson'ın başbakan olmasına atıf yaptınız.
Kimdir Ali Kemal? Boris Johnson kimdir? Çok açık. Şimdi Jacques Rancière diye bir Alman var. Ben severim Jacques Rancière'i. Çocuklara da tavsiye ederim, okumalarını da tavsiye ederim. İlginç, Marksist bir kafa. Bunun bir ince risalesi var. Demokrasi Nefreti diye Türkçe'ye çevirdiler. Çıktı iletişim yayınlarından.
Ne diyeyim?
Hadi. Demokrasi Nefreti. Hadi burada iletişim yayınlarının da reklamını yapmış olduk ama güzel bir kitaptır. Tavsiye ederim. Şimdi çok ilginç bir şeydir orada. Diyor ki yani demokrasiyle ilgili övücü ve yerici sözleri sık sık duyarız. Biz bu övücü ve yerici sözleri kendilerinden duyduğumuz adamların hep yönetmeyi kendilerine hak olarak görüp akabinde işlerine gelmediğinde buranın arızalarıyla karşı karşıya kalan adamlar olduğunu görürüz der Rancière. Evet yani adam diyor ki ben burada Türkiye'ye yönelik bir pozisyona sahibim, evvelden beridir sahibim. Türkiye yeni keşfedilmiş bir okyanusya ülkesi değil. Ben bu ülkeyle alakalı duruşumu da yeni ortaya koymuş değilim. Şimdi bizim burayla ilgili bir tahayyülümüz var. Burada eğer demokrasi dediğin şey memleketin kendi kendisini bir yerlere vardırabilme noktasına gelip de benimle arasındaki bağı açacak bir şey olursa başlarım ben böyle demokrasiye. Hadi girsin tanklar, uçsun F-16'lar, meclis bombalansın falan ve filan.
Evet, Der Spiegel'in ki ekranda şu anda.
Şimdi başlık güzel ama der unbesiegbare, güzel yenilemez diyor yani. Erdoğan yenilemez. Der unbesiegbare, yenilemez.
Ama arkasındaki hilal çatlıyor.
Ya hilal çatlar mesele değil. Hilal çatlar yapışır, yenisini dikeriz, daha güçlüsünü dikeriz. Hiç ehemmiyeti yok. Ben bunun ne söylediğine de dönüp bakmıyorum zaten. Benim burada birkaç şeyi söylemem lazım. Bunlardan ilki şu: demokrasinin çok fazla boşluğu var kendi içinde. Demokrasi kendi kendisini var ederken bir takım boşluklarla var ediyor. Bu boşluklar zaman zaman kötüye kullanılabilir boşluklara dönüşebiliyor. Evet, yani bizim öğrendiğimiz şey var ya, cogito ergo sum, Descartes'in. Yani orada bir fiilin faili kendisini hedef alamaz diye bir şey var. Yani mide kendini öğütemez, bu kadar açık. Mide her şeyi öğütür, kendi kendini öğütemez. Demokrasi kendi kendisi kullanılarak ortadan kaldırılamaz. Efendim Hitler de yapmış. Ya kardeşim, Weimar Cumhuriyeti ile Hitler'in yaşadığı Almanya ile Hindenburg'un Almanya'sı ile günümüz Türkiye'sini mukayese ediyorsunuz. Saçma sapan hiçbir şey bilmiyorsunuz demek ki sizler. Bir, eğer Erdoğan'ın gitmesine yönelik seçimler sizin için hala umutsa hiç alakası yok demektir. Hiç alakası yok demektir. Hitler iktidara geldikten 20 yıl sonra Almanya savaşı da kaybetmişti, kapitülasyonları da vermişti, şu olmuştu, bu olmuştu. Türkiye hala kendi rayında ilerliyor. İki, Türkiye'de demokrasinin boşlukları kullanılarak ve Erdoğan'ın 20 yıllık iktidarına yönelik reaksiyonlar suistimal edilerek Türkiye'nin milli menfaatlerine karşı bir duruş sergileyecek bir takım şeyler yapılacaksa kusura bakmayın, bu da demokrasinin boşluğu falan değil, bu bir başka şeydir. Üç, sizler Türkiye'ye yönelik kendi kafanızda bir hak sahibi olduğunuzu vehmediyorsunuz. Bizler de dönüyoruz ve diyoruz ki kardeşim, bizlere siz demokrasi diye bir şeyden bahsettiniz ya, bizi bu demokrasinin içine sizler soktunuz. Bizler de çıkıyoruz ve diyoruz ki kararı biz veririz, size de sormayacağız. Ya bunu size de sormayacağız derken adam da haklı olarak bakıyor, diyor ki ben bu kadar ekonomik yatırımı buraya boşuna mı yaptım? Yapmasaydın kardeşim. Yapmasaydın.
Ekonomik yatırım derken Türkiye'de fabrika açmayı kastetmiyorsunuz herhalde.
Onu kastetmiyorum tabii. Onu kastetmiyorum.
Kendi ajanlarına yaptı.
Ajanlar yetiştirmeyi kastediyorum.
Evet.
Bürokrasinin içine yerleşmeyi kastediyorum. Zaman zaman memleketini alıp götürüp bir takım adamları eğitip ondan sonra buraya getirmeyi kastediyorum. Onu kastediyorum. Enstitüler açmayı kastediyorum. 1850'lerde başlamış adam burayla ilgili çalışmaya. Bazı ülkeler var. Hele Avusturya Orient Institutu Hammer von Purgstall zamanında açtı. Maria Theresa zamanında. Bunlar büyük yatırımlar. Şimdi vardığımız noktada biz şuraya varıyoruz ve şunu söylüyoruz. Ey sevgili Alman, Fransız, Japon, her neyse, kimi yamyam kimi bilmem ne bela. Ey adamlar, bizlerin Erdoğan'ın kalıp kalması ile ilgili meselede sizin reyinize ihtiyacımız yok. Burası açık. Ama sizin reyiniz eğer bizim ülkemizde bir takım aksülamellere, bir takım reaksiyonlara sebebiyet vermiyorsa, bazı konularda başarılı olduğunuzu görüyoruz ki bu sizin elinizi ayağınızı daha fazla kırmamız, kesmemiz gerektiğini bize gösteriyor. Demek ki sizler sosyal medya denilen melanetten, internet denilen melanetten, vakıflar denilen melanetten, efendim bir takım STK vakıf, STK'lar denilen melanetler üzerinden memlekette öyle müessirsiniz ki böyle şeyler yapıyorsunuz ve bu hiçbir aksülemele sebebiyet vermiyor.
Hı hı. Alman vakıfları gibi.
Ben bir zaman bir adamın bir manyakça şeyini görmüştüm. Doğrusu cinlerim tepeme çıkmıştı. Umarım günü geldiğinde o dede ağaçtaki Amerikan askerlerine ihtiyacımız olmaz Türkiye'de demokrasiyi kurtarmak için demişti. Biz Amerika'nın bir yere girdiğinde nasıl demokrasi getirdiğini biliyoruz. Ha, getiremez onu bize. Onu bize getiremez çünkü biz
Yani Erdoğan iktidarını devirmek için umarım Amerikan darbesine ihtiyacımız olmaz demişti.
daha darbe ne, darbe ne, darbe dediğin yine hadi bizim bayrak dalgalanıyor orada.
Yok, Amerikan darbesi, Amerikan askerleriyle yapılacak doğrudan bir işgal.
İşgal, işgal, işgal. Ez cümle şuraya geliyoruz.
Ya anlattıkça <laughs> anlattıkça öfkelendiriyorsun da nasıl sunacağımı bilemiyorum artık.
Bizim seni öfkelendiriyorum.
Evet yani bu tahammül edilebilir bir şey değil yani.
Senin işin çok zor. Adam bir yorumcu olarak program. Biraz da sen yorumla o zaman kalan 3-5 dakika.
Yok estağfurullah. Yani gerçekten tahammül edilebilir şeyler yaşamıyoruz.
Neyse, vardığımız
Son bir dakikamız.
noktada şununla karşı karşıyayız. İşinize gelir yahut gelmez. Efendiler, bizleri bir takım varımızdan ayırmak için bizlere bir takım siyasi sistemler öğrettiniz. İyi niyetle de öğretmediniz, hepimiz biliyoruz. Biz bu kötü niyetle bize verdiğiniz şeyi bir şekilde bu çorabı kafanıza geçirdik Türk milleti olarak. Bak göreceksiniz 14 Mayıs gecesi burada reyler sayılırken bizler de burada yayında olacağız. Ve bakacağız ve döneceğiz ve diyeceğiz ki efendiler, Türk milleti sizin zannettiğinizden, sizin aşağıladığınız bu Türk milleti çok daha agah, çok daha kafası çalışan, çok daha mütehammil, çok daha reaksiyoner, çok daha politik bir millettir. Bak kararını yine verdi. Al o manşetlerini arşive kaldır kardeşim.